Herkese merhaba arkadaşlar, ben Merve. Bugün sizlerle arkadaşlar kanalımızın ikinci videosundayım. Evet, neyse arkadaşlar, bu videomda Minecraft'ta bir dakika ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta nasıl End'e gidilir onu göstereceğim. Hatta Ender Dragon'la savaş yapacağım. Şu anki halimi hiç görmek istemezsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, ben Ender Dragon'u gebertmeyi çok kez denedim. Şöyle size bir tane de seed vereyim. Dur ya. Heh. Denedim arkadaşlar ama ilaç gibi bir şeyler atıyor bana. Onlar beni geberttiği için bayağı bir denedim, yapmadım. Yapamadım. Şimdi ilk olarak size göstereceğim. Arkadaşlar, eğer şey yapmadıysanız, Minecraft yüklemek istiyorsanız önceki videoma gidin. Ya da altta linki var. Linkten her şeye bakabilir. Linkten ay G M yazdım la. G M ne? Hop şöyle yapalım. Arkadaşlar arkadan öyle gim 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 diye ses gelirse aldırış etmeyin. Evet. Ender Dragon'u iki dakikada gebertmek istiyorum arkadaşlar ama biraz zor. Şeylerini patlatmamız lazım ya. Hop bir tane Ender gözü alıyoruz arkadaşlar. Allah. Allah. Şunu şuraya çek. Çek şunu şuraya. Neyse. Sonra Ender portal var arkadaşlar burada, ben End portal yazıyorum. Ender portal şu tarafa doğru gitmek istiyorum. bir, iki, üç. Allah yanlış yere koydum. üç. Arkadaşlar böyle düz olacak. Sonra onun çaprazına bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Evet, sonra şöyle. Şöyle üç üç koyuyoruz. Düz durun arkadaşlar böyle. Ve evet arkadaşlar açtım. Bir dakika şunları giyeyim hemen. Yok şunu giymeyeyim. Gerek yok. Adamım zaten çok yakışıklı. Gir gitsin. Evet arkadaşlar girdim. <laughs> Biraz korkuyorum, biraz heyecanlıyım arkadaşlar. Yani ben hayatımda heyecanlandığım Üçüncü yer diyebilirim. Birinci ile ikinciyi hiç karıştırmayalım arkadaşlar o konuları. Karıştırırsak neyse başka başka şeylere gidiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Ender Dragon ortalıklarda geziyor yine pislik. Evet. Arkadaşlar böyle kafesli olanlar falan görürseniz dimdirekt patlatın. Bunlara dokununca yanına gidin, dokunun, patlıyor onlar zaten. Bunları patlatma zaman alıyor. Evet arkadaşlar, geleceği tek var. O da şurası. Burası da bitirince geleceğimiz portal. Bak geldi. Geldi. Vurun arkadaşlar. Vurun, gebertin bunu. Vurun, gebertin. Acımayın da. Tek geleceği yer burası arkadaşlar. Gel gel gel. Nasılsa can alamıyorum bir yerden. Gel buraya, seni geberteceğim. Hadi lan o. Kıvrılma oralarda buralarda. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, çok az kaldı lan, burada Enderman kaynıyor. Evet. Geldi. Hop şöyle şöyle şöyle. Aha yine kaçtı. Arkadaşlar peşinden koşmayı koş koşmayı kelimeleri bazen karıştırıyorum arkadaşlar. Geldi. <laughs> Arkadaşlar eski kanalımı niye kapattım? Kapatmaz olaydım. Neyse artık bu kanal açtım. Buradan da portal açılıyor arkadaşlar. Ejderhasını öldürünce. Çok güzel ölüyor Ender ejderhası. Bak çok az kaldı arkadaşlar canım. Ta nereden nereye geldi düşünün bir. Düşünün yani. Gel gel gel. Gel gel. Geber. Evet arkadaşlar. Geberdiği o an. Da portal açık mı? Daha açık değil. Evet. O an bu an. Patladı. Burada da portalı uçtu bir şekilde. Bir dakika. Burada bir yerde bir şey vardı. Neydi lan? Ne, neydi diyorum. Neydi lan öyle portal gibi. Arkadaşlar şundan düşen X P'lere bakın ya. Neyse arkadaşlar. Böyle.
Atla abi. Ve arkadaşlar böyle Minecraft bitiyor. Bitiyor bildiğiniz. Eğer böyle yaptıysanız doğduğunuz böyle building terra in diyor. Yani böyle bir şey diyor yani böyle. Demesi normal. Evet, normal arkadaşlar böyle demesi. Hadi dostum. Beni üzme artık. Evet arkadaşlar, doğduğunuz yerden yeniden başlıyorsunuz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki görüşürüz. Eğer daha abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz ve bol bol likelayın.